Basın mensubu arkadaşlarımız, öncelikle buraya kadar sizleri yorduğumuz için hem teşekkür ederiz hem de özür dileriz. Fakat esnafımız çok mağdur olduğu için burada bir basın toplantısı yapmayı arzu ettik. Daha doğrusu ihtiyaç doğdu. Şu anda Tepebaşı bölgesinin esnaflarının ayaklanması başlamak üzere. Ayaklanacaklar. Neden? Çünkü belediyenin şu anda hukuksuzca yapmış olduğu ve adaletsiz bir şekilde esnafların metrekaresine bakmaksızın, çıkardığı çöpün metreküpüne bakmaksızın aşırı derecede bir katı atık tahakkuk ücreti fişi gönderiyor esnaflarımıza. Şimdi bakın, sadece bir kova su döken esnafa da 47 bin lira geliyor. 5 çöp torbası çıkaran esnafa da aynı şekilde ücretler geliyor. Yani 47 bin liradan tutun da 200 bin liraya kadar esnafa katı atık ücreti talep ediyor belediye. Ve bunu da hükümete bağlıyor. Bakın, beceremediğiniz her işi hükümete bağlıyorsunuz. Hükümet bunu 2026 sonuna kadar yürütmesini durdurdu. 3 senedir, 4 senedir almıyorsunuz. Şimdi neden acele ediyorsunuz bunları almaya? Neden olduğunu söyleyeyim. Borç batağı içindesiniz. Çalışanlarınızın ücretini ödeyemiyorsunuz ve bunların ücretini bu gördüğünüz esnafın tepesine binerek yapmaya çalışıyorsunuz. Esnaf sizin beceriksizliğinin sebebini, sonucunu ödemek zorunda değil. Her şeyi berbat ediyorsunuz. Bakın, bunlar kesinlikle hukuki değildir. Adaletli değildir. 2026'nın sonuna kadar sizin başkanınız televizyonda çıkıp Ayşe Ünlüce hanımefendi diyor ki 2026 sonuna kadar yürütme durdurulmuştur, almayabilirdi. Neden alıyorsunuz şimdi? Sizin Eskişehir esnafınla ilgili gözünüzde hiçbir değeri yok mu Eskişehir esnafının? Bu kadar mı acizsiniz? Bu insanlardan mı toplayacaksınız bu parayı? Ya yetmiyor gibi bir de milli eğitime gönderiyorsunuz. Bakın, milli eğitim müdürlerine söylüyorum, okul müdürlerine, Tepebaşı müdürü. Ödemeyin kardeşim bu parayı. Ödemeyin. Hacize mi gelecek? Öğrencinin sırasını mı alacak belediye? Yani her yaptığı beceriksizliği vatandaşa mal etmenin sebebi nedir? Ve buradan bu vatandaşlara da, esnaflara da sesleniyorum. Gelin bizim avukatlarımıza vekaletinizi verdiğiniz takdirde bütün hukuki süreçlerinizi karşılamaya ben razıyım. Bütün esnafa buradan çağrımdır. Bu belediyeye yem etmeyin bu paralarınızı. Verdirmeyin yani bu paraları, vermeyin. Hukuki yönden, hukuki yoldan her türlü şeyi yapmaya ben varım. Sizin arkanızdayım. Tepebaşı'nın esnafının AK Parti her zaman arkasındadır, arkasında duracaktır. Lütfen bunları, bu adaletsizliği durdurun. Ya bir dur deyin buna. Her gün esnaf gelip kitle kitle şikayette bulunuyor. Bakın bu Ural Sokağın, söylemek istemiyorum. Esenli Caddesi'nin, Ulu Önder'in, yani Eskişehir'de yüzlerce, binlerce esnafın tepesine bindiniz. Bir mafya düzeni kurmuşsunuz, insanları haraca bağlamışsınız. Sokaklara araba park etmek de hukuki değildir. Buralardan vatandaşa haraç kesiyorsunuz. Değnekçilik sizde, mafyacılık sizde. Bu düzen artık bir dur deyin. Yettiniz, inin milletin tepesinden. Teşekkür ederim. Var mı sorusu olan? Soru sormak isteyen arkadaşlar. Buyur abi, sen söyle.
Şimdi ne bir belediye başkanıyla tanıdıklığım var, ne AK Parti ilçe başkanıyla bir tanıdıklığım var.
Tanımıyor.
Burada tesadüf arkadaşla görüştük de. Şimdi benim salonun tantuni yeri 50 metrekare bir yer bodrumuyla birlikte ruhsatta 150 metrekare geçiyormuş. Ben bodrumu kullanmıyorum. Bodruma bile yine benden şey çıkarmış. Çöp atık bedeli çıkarmış. 47.986 lira 8 kuruş. Benim günde attığım bir tek kova. Tek bir kova çöp atıyorum. Adam yan tarafında mağaza çalıştırıyor. 10 çuval çöp atıyor. Ona yazmış 1600 lira. Böyle bir adalet var mı? Resmen bize dükkanlarınızı kapatın, gidin nerede bir yolsuzluk yapıyorsanız öyle karnınızı doyurun diyorlar. Bunun anlamı bence budur. Ben bunu kabul etmiyorum ve ödemeye de razı değilim. Başkanın dediği gibi bu işe bir çözüm gelmesi için kim ne yapıyorsa ben yanındayım.
Gelin esnafımız bize vekalet verin, birlik olalım.
Birlik olalım, beraber olalım, haraç vermeyelim.
Vermeyelim, evet.
Bence bu haraçtır yani, bir şey değil. Ben zaten atık su bedelini evime bir bardak su yüklediğim zaman bile peşimden zorla da olsa, kolay da olsa razı iken veriyorum. Ama ben bunu zorla aldıkları için vermeyeceğim. Teşekkür ederim.
İsim soyisim alabilir miyiz?
Adım Burhan Arslan.
Teşekkür ederim.
Değil de hizmet istiyoruz. Sayın Tepebaşı Belediye Başkanımıza halı saha yap dedik, halı saha yapmadı. Mahallemizdeki logarları temizletemiyoruz. Onlardan da para istiyorlar. Kim verecek bu paraları? Sokaktaki logara para istiyor adam.
Abi her yerden para alıyorlar yani.
Sokaktaki logar sokağa aittir ya.
Her yer.
O zaman kapı kapı çalacak, alacak parayı.
1 milyar 250 milyon lira borcu var. Nasıl ödeyecek abi? Senden benden ödeyecek işte. Anlatmak istediğimiz buydu.
Bizim sadece beklediğimiz hizmet belediye başkanımızdan. Hepsi bu. Teşekkür ediyoruz.
İsim neydi efendim?
Kadir Bozlusun. Bozlusun.
Borçlusun.
Esenli Mahallesi doğma büyümeyim. Vallahi mahallemiz hep aynı ya. Hiçbir hizmet yok kardeşim.
Abi inşallah. Biraz getireceğiz inşallah.
Beklentimiz çok ama yapacak yok.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.